Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yusuf Tezol. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Skibidi Tuvaletlerin Roblox için yapılmış oyunlarına bakıyor olacağız. Birkaç tane oyunu inceleyeceğiz. Bakalım güzel olan var mı, oynanabilir olanlar var mı, yok mu? Bunları göreceğiz hep beraber. Hemen kanala abone ol ve bir beğeni bırak, videoya geçelim. Evet. Şu anda arkadaşlar ekranda Roblox için yapılan oyunları görmektesiniz. Sağ altta ben olduğum için birkaç tane oyunu kapatıyor oluyorum. Ama şöyle aşağıya doğru indirdiğimde siz de rahatlıkla görebilirsiniz diye düşünüyorum. Çok fazla sayıda oyun var. Ancak biz bunlardan birkaç tanesini inceliyor olacağız. İlk oyunumuza bakalım hemen. Roblox Toilet var. E P kırk yedi. Oyunun yüklenmesini bekliyor olacağım birazcık. Evet, oyunun başlangıç noktasında buradayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir liste yapmışlar. Oo, neler oluyor? Uçanlar, kaçanlar, bir şey olanlar. Burada büyük bir tuvalet var, bakalım. Oo, fişini çektim onun. Sifonu çektim. Bakalım neler varmış. Burada görüyorsunuz yirmi beş bin, elli bin, yüz bin, yüz elli bin, üç yüz bin şeklinde ilerleyen ve skinleri değiştiren bir kısım var. Morplar var. Bunlar biraz daha ücretli morplar ki yani ben çok oyunlara para verme taraftarı birisi değilimdir. Shop'a bakalım. Shop'ta neler var. Parayla satışı yapılan yine birçok farklı skin ve silah var. Gördüğüm kadarıyla. Spesiyele bakalım. beş yüz demiş ancak arkadaşlarımızla girmemizi istiyor. Oo, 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 oo. Canını bile görmüyorum. Ha, bir tane daha çıktı yanımızda. Şimdi yirmi beş win için oynuyor olacağız. İlk yirmi beş win'i tamamlayıp bakalım karakterimizi bir değiştirelim, nasıl olacak. üç kafalı tuvalet, sana geliyorum. Çektim sifonu. Bakınalım şöyle. Başkası da çekti ama eh, bana yazmadı tüh. Oo, çok fazla sayıda tuvalet var burada. Bakalım sifonu çekebilecek miyiz? on iki win oldu. yirmi beş win'e doğru. Oo, kalabalık bu tarafta. Bu tarafa doğru yönelelim bakalım. Abi o nedir? Burada çok tehlikeli bir şey gördüm. Ben bu tarafa doğru kaçmayı yeğliyorum şu anda. Burada sıkışmış bir boss görüyor gibiyim. Hibrit tuvalet var şurada. Hibriti yakalarsam hoş olabilir. Böyle hasar yemeden gayet iyi. Bana doğru geliyorlar. Kal orada. Tamam, bunu da yakaladım. Bunun da fişini çekeceğim. Ah, işte bu. Burada altın sarısı var. Acaba win sayısını farklı olarak veriyor olabilir mi? Şöyle bir tutalım onu yine. Oo, bu beş win birden veriyor. Şuradan morp'tan bir değiştirelim bakalım. Oo, bu daha büyük. O, o. Aa, öldük.
Aa. Tamam, onu da hallettik. Kaç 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 kaç. Ya buraya kaçma, gel. Aa, ıskaladım.
Ya ananı buradayım ben, görmüyor musun?
Kaçıyor. Aa, bu sıkıştı. Sıkıştı, bu sıkıştı. Tamam tamam, bunu da aldık. Şunun fişini nasıl çekeceğiz? Dur, morfumuzu değiştirelim hemen. elli bin oldu. elli bine şunu alabiliyorum. Oha, tek yedim. Şurada uzaklığı değiştirmeliyim. Evet. Bunun için başka bir şey lazım galiba bize. Kaç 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 kaç. Bakalım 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 işimize yarayacak bir şey. yüz bin, yüz elli bin, üç yüz bin. üç yüz bin alırsak anca şey yapacak galiba. Burada arada sıkışmış bir boss'u daha hallettim. altmış üç bin. Bir tane daha sıkışmış buldum. Elimizde herhangi bir silah yok. Şu ana kadar dört defa öldük. Ne oldu lan? Tuvalet devrildi. Aynen, çekelim abi sifonu. Çok iyi. Arkamızda çıkmışlar yine. Bakalım oraya da. Git, vurma git. Şurada çok büyük bir tane var maskeli. D J'yi hallettik. Al. Canım gitti. Durmadan şunların fişini çekebilir miyim ki? Bu arada fişini çekmek derken yani sifonu çekmeyi kastediyorum arkadaşlar. Bu bana tek atar mı ya? Tek atar bu bana. Aa, bırak beni. Aa!
Sal, sal.
Aa! Aa!
Tak lan bilgisayarı, git yat.
Ezildim. Biraz daha büyük bir şey lazım bana. Arka tarafa koşmalıyım direkt onunla. Evet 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 evet. Az bir uzaklaşalım şöyle. Kaç kaç kaç. Abi bunu nasıl öldüreceğim? Hiç bilmiyorum. Çok az canım kaldı. Ufaklara tıklamak çok zor bunlarla. Ezemiyor muyum üstünde yürüyerek? Abi benim canım gidiyor bununla.
Araba patlıyor mu? Yüzü az kaldı. Benim de çok az canım kaldı. Bana vurmayı bırak. Aa! Oy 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 oy. Kaç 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 kaç. Şurada bir tane daha var. Aa, altı defa öldüm. Ha, bunlar şey, enfekte edenler. Okey. Kaç kaç kaç, aradan git, aradan git, aradan git. Silah alabiliyor muyum ya? Shop'a bakayım bir. Tam şurada silah alanının orada boss var, yaklaşamıyorum oraya. Tamam, şu dondurma silahını arkada kullanabiliriz. Çek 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 çek. Maskeliği çekebilir miyiz ki? Aha. Tamam, çok iyi, çok iyi. Silahım bakta kaldı. Hadi. Çekeceğim seni oğlum. Hadi bakayım. yüz bine ulaştık. Ama morgdan şeyi alalım. Ya ne oldu? Heh. O. Yavaş, üstüme basacaksın. İşte bu. Bu ne, bir kere daha basabiliyor muyum? Şimdi bakayım yüz ellide ne veriyor? Hmm. üç yüze kadar dayandırabiliriz. Gel dövüşelim, gel. Gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Döverim oğlum seni. Bunu dövebiliyor muyum? Oha! Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Kaç kaç kaç. Çekeceğim, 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 çekeceğim. İşte bu. Canım bayağı azalmış durumda ama. Bu boss şurada terör estiriyor. Bu boss'u haklayacağım ya. Aha, morgdan. Ne oldu? Ben de öldüm. Hasar için şu silahı almak istiyorum ama. Ver, ver. Silah ver. Sana güle güle. Zor oyunmuş bu arada. Hani öyle basit de değil. Hasar çıkarabiliyor muyum? Onu da görmüyorum.
Hasar yemiyor ki. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Ezildim, yok oldum. İçeride sıkışmış. Bunları hemen yok edelim. Oturduğum yerden. Bak bak, oturduğum yerden kesiyorum bak. Eyvah. <laughs> Oturduğum yerden tek yedim. Oradan dev bir roket geçti. Ha. Roket atan bu. Okey. Şuradan bir yüz elliyi tamamlayalım. Acilen bana bir lazer silah benzeri bir şey lazım ya. Tamam, bunun da icabına baktık. D J Skibidi var. Tamam, bunu da hallettik. yüz elli yapalım. Biraz daha büyüyelim ki diğerlerini dövebilelim. Ne oldu? Mini Skibidi Jackpot geliyormuş. Bu ne abi? Aa, bu sıkıntılı. Neyse, bu abimiz yumruk yumruk tekme atabiliyor yakınlaştıkları zaman. Bunların yedi yüz elli canı var. Yani can değerleri de yüksek. Hallettik onu da. Sıra sende, gel bakalım. Al sana bir tekme. Al bir yumruk. Al bir tekme. Al bir tane daha. Dövüşelim gel. Vazgeçtim vazgeçtim. Sifonunu çekmek daha mantıklı senin. Şuradaki polisi de öldürürsek istediğime ulaşmış oluyorum. Gel bakalım buraya. Hazır arkası dönük yakalamışım. Hadi bakayım. Sal beni ucube. Aç. Oo. Al bakalım speaker adam tekmesini. Al. Abi sen vuruyorsun ama ben vuramıyorum. Ne yapsak bu işi? Gel buraya gel. Senin bir sifonunu çekeyim de sen gör. Hmm, bu daha dayanıklı diğerlerine göre. Sifonunu çekelim gitsin ya. Uğraşmaya değmez. Oo. Burada bir hibrit tuvalet var. Kafalıyı da gönderdik. Tanklar. Al al. Bırak beni.
Oh tamam, buraya giremiyor. Aa geliyor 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 geliyor. Gider ayak seni. Gel buraya. Bana, bana acilen bir silah lazım ya. Bir silah bulabilirsem bunları öldürebileceğimi düşünüyorum. Bunlar ne abi? Oo. Kaybolmayın lan. Bosslardan birini hallettik. Tuttum onu. Bunu da tuttum. Hazır tutmuşken çek sifonunu. Bir daha tut. Çek arkadan. Kaçma kaçma. Hadi bakayım. Uh, ikisini, üçünü de ben hallettim. Attım lazeri, tuttum onu. Kal orada. Sen kal, sen gelme. Profesör gel bakayım. Sen kal orada yine. Seni bir yakalayalım. Ha, şimdi sen gel. İşte bu. Tamam ya, bu konuda ben uzmanım artık. Şu kalsın orada. Oo. Burada büyük bosslardan var. Şunu bir halledelim. Eyvah. Kal orada. üç yüze çok az kaldı. Kanka seni almam çok zor. Üstüne zıplamam lazım. Kanka tuttum. Ben de. Bir daha tuttum. Helal be.
O boss'a yaklaşmayacağım. Şöyle gidelim. Aa, oyuna güncelleme geldi. Bu haftaki bölümde de ilk oyunu incelemiş olduk arkadaşlar. Oyuna update atıldığı için maalesef oyundan çıkmak zorunda kaldık. Ee, üç yüzlük tuvaleti alamadık. Oo, oyuna gelen güncelleme aslında güzel oldu bir anda. Oo. Tamam, oyun açıldığına göre o zaman şu üç yüzlük morpu alalım. Oyunun rengi bir tık koyulaştı ama şu an daha yüksek çözünürlükte. üç yüze çok az kaldı. yüz doksan yedi. Herifin fişini çekeceğim oğlum. İşte bu. Yeni morpumuz açıldı. Oo. E bu direkt tekliyor abi. E çok iyi. Dur bakayım, şurada uçan bir boss var gibi. Bunun icabına bakalım. Canı daha yüksek diğerlerine göre. Ufaklıkları bir halledelim, ayağımızın altından çekelim. Ne kadar hasar verdiğimizi şu an için göremiyorum. Ama senin icabına bakacağım. Eyvah. Şöyle binanın tepesine çıkabilirsem. Haydi. Al sana. Vurdum onu. Al.
Onu öldürmek için çok vurmamız lazım galiba. Oo, bu nedir? Seni yok edeceğim. Al bakalım. Ufaklıkları icabına bir hızlıca bakalım. Ayağımızın altından çekilsin şunlar bir. Şöyle yok ede ede ilerleyelim. Hmm, etkili bir menzili var demek ki. on bin canı var. Şunu da şansımızı deneyelim. Hadi be. Son bir defa onun fişini çekmeyi deneyeceğim. Sifonu çekmeyi deneyeceğim. Başaramazsam artık. Ya hayırdır oğlum. Artist. Evet. Ah. Bir kere daha. Bir kere daha deneyeceğim. Orada bir büyük bu şu anda oyalıyor. Ufaklıklar bizi yoruyor. Hadi, hadi, hadi. Ah be! İzlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Ben Yusuf Tezol. Bir sonraki videoyla tekrar karşınızda olacağım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim.
We ain't here to hurt nobody.
Skibidi skibidi skibidi.